Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BurakEfe. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. Hypixel serverındayız. Umarım güzel bir oyun olur diyorum ve başlıyorum. İlk zaten böyle oynayacağımız için Insane'e gireceğim. Insane. Ben normale mi girsem? Insane'e gireceğim ya. Insane güzeldir. Şöyle. Bu kit nedir? Abi nedir bu ya? Şunu biraz, şunu biraz, şunu, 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 şunu. Tamam. Bak şimdi şöyle yapacağım. Allah, bir adam bana yol yaptı. Yok lan, ortaya yol yapmış. Bir kartopu atarsa giderim. Çat. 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 Bir dakika, benim amacım ne? Benim amacım yenileme bak. Sen diamond setsin ama çok noob'a benziyorsun. Ben de arkamı korurum. Benim de sonra biliyorum biter değil mi? Abi adamın da oku varmış. Düş bakayım sen oradan. Aferin. Ve Katniss. Evet. Adam zaten çok noob'tu ya. Ve neredeyse diamond set olduk. Neredeyse diyorum bak. Olduk demiyorum, neredeyse. Şunu basalım. Öl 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 öl. Öl öl. Oh, GG. Evet arkadaşlar, bir Sky Wars videomuzun da sonuna geldik. Daha çok Sky Wars serisi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.